Burada Remax'teki yaptığımız işte klasik bir işletmede bir şirketteki işi karşılaştırmak istiyorum. Ki yaptığımız işin ne kadar potansiyel olduğunu göstereceğim size. Bakın klasik bir işletmede bu 3 kişilik, 5 kişilik veya 100 kişilik bir şirket olabilir, 1000 kişilik şirket olabilir. Hepsinin yapısında mutlaka bir binası var, ofisi var, bilgisayar altyapıları var, arabaları var ve üretimle uğraşıyorsa ham maddesi veya depoları var. Bize geliyoruz. Ona karşılık ne var? Ben varım. İşte bir tane asistanım var, hasbelkader. Eşim var sağ olsun, o da burada. O da yardımcı oluyor. Kızım var. Organizasyon bu. O koca organizasyon gitti, bu geldi şimdi yerine. Yine bir ofisimiz var, cicili bicili. Ama ofiste oturmak zorunda değiliz. Kahveci de olabiliriz. Veya tatilde havuz başında satıyor olabiliriz. Zamandan ve mekandan bağımsız bir iş yapıyoruz. Geleceğin işi aslında bu. Bütün işler buna dönecek gelecekte. Biz bunu yapıyoruz. Bilgisayarımız var, arabamız var ve telefonumuz var. Basit bir organizasyon, çok basit. Peki ne fark var bu iki organizasyon arasında? Bakın bu organizasyonda biz özgürüz. Her şeyi biz karar veriyoruz. Kimse bize dikte etmiyor. Biz karar veriyoruz. Yine ikisi arasındaki potansiyel farkı, çıktı farkı, gelir farkı. Bakın bunlar şirketlerin bir yıllık ciroları olduğunu düşünün. 1 milyon dolar, 2 milyon dolar. Daha önceki işlerimizde yılda 5 milyon dolar ciro yapmış bir şirkette çalışan var mı? Daha önceki işlerinde. Kaç kişi çalışıyordu şirkette? Kaç kişi çalışıyordu? 500 kişi. Kaç araç vardı? Kaç metrekare binadaydınız? Bakın böyle bir organizasyon vardı. Ben oturup hesap ettim. Yani eğer bir satış şirketi ise alış fiyatı eksi satış fiyatı brüt kar, eksi masraflar, vergi öncesi kar. Onunla %100 kulübü olan bir arkadaş aslında 1 milyon dolarlık ciroya sahip 10-15 kişilik KOBİ'yle aynı gelir elde ediyor arkadaşlar. Oturun hesaplayın. Aynı şekilde Platinum kulübe sahip arkadaş 2,5 milyon dolarlık cirosu olan bir şirketle aynı işi yapıyor. Aynı gelir elde ediyor. Ben bu yıl 5 milyon dolarlık o bahsettiği şirketle aynı sonucu aldım arkadaşlar. Çılgın bir şey. Ve Diamond Club 10 milyon dolarlık bir şirket demek. Yani şunu demek istiyorum. Çok az yatırım var, çok kazanç var. Hangi işte var bu? Altın madenin üstünde oturuyoruz aslında biz. Çılgın bir iş. Evet, krizden etkilenmiş iş var mı? Var mı şu anda piyasada harika bizim işimiz iyi gidiyor? Biz etkilenmiyoruz diyen var mı? Var, var mı? Ya daha önce seyrettiniz galiba bunları. Bakın, bunlar tapu sayıları. Murat Bey de bahsetti. 2001 yılında 937 bin tapu yapılmış. Bir yıldaki tapu dairelerindeki yıllık işlem bedeli. 2002, 2003'te 1 milyona çıkmış. Sonra piyasanın iyi olduğu zaman da bunlar 1.300'lere çıkmış. Yani krizde 937 bin, Türkiye'nin en iyi olduğu dönemde 1 milyon 300 bin. Yani tabanıyla tavanın arasında fark sadece %32. Yani Türkiye en kötü anında bile 3 tapudan ikisini yapmaya devam ediyor.
Kriz var mı burada? Bu işte kriz var mı? Kriz başkasının krizi, bizim krizimiz değil. Bu kriz bizim krizimiz değil, başkasının krizi. Peki kriz nerede? Nerede? Bakın biz kriz diyoruz, Amerikalılar buna düzeltme diyorlar. Düzeltme, piyasa düzeltmesi. Kriz kelimesini kullanmayalım. Kriz değil bu. Kriz nerede? Harika. İşte bu gözlüklü adam var ya, ben yani. Veya bayan. Onun kafasında. Çünkü biz haberlerle yıkanıyoruz. Kötü haberlerle yıkanıyoruz. Ve sanıyoruz ki biz de o dalganın içindeyiz. Bizim krizimiz değil ki bu. Yıkanmaya hiç ihtiyaç yok. Biraz daha destekleyeyim. Bakın kriz döneminde çok şanslıyız. Düşünün. Bu işi yapmadığınızı düşünün. Onlarca yüzlerce çalışanınız olsa o 5 milyon dolarlık şirkette. Patron ne yapıyor gece? Uykulara kaçıyor. Ben nasıl maaş ödeyeceğim bu adamları diye. Eski gelirler yok şu anda. Satış yok. Stoğumuz, ham maddemiz yok. Yok öyle stoğumuzda malımız ya. Depomuz da yok. Dönem çekimiz, senedimiz yok. Biz mal almadık ki. Malımız yok bizim. Tahsilatımız yok. Biz masaya para getiriyoruz. Masanın içinden para alıyoruz. Paramızı alıyoruz içinden. Böyle bir şeyimiz yok. Kiramız yok. İptal edilen siparişlerimiz yok. Bakın işten çıkarılma korkumuz yok. Var mı böyle bir şey? Bizim krizimiz değil bu. Bu başkasının krizi. Bizim krizimiz değil. Şimdi ben buraya bir ziyafet sofrası kursam, üstüne de bir tepsi böyle bir pilav getirsem, dumanı tüten, tereyağlı, üzerine etleri olan pilav. Bu pilavı kim yer? Bu pilavı kim yer arkadaşlar? Aç olan yer. Başka kim yer? Kim? Kaşığı olan yer. Başka kim yer? Kaşığı olan yer. Kaşığı olan var mı yanında? Kim? Çıkar abi. Göreyim bakayım nerede? Sen küçüğünü getirmişsin, bende büyüğü var. Bakın. Arkadaşlar. Kaşığı olan yer. Eminim ki hepinizin kaşığı var bir yanında getirmediniz. O çay içiyor, getirmiş. Peki, bunu gayrimenkule uyarlıyorum. Kimin kaşığı var? Yani bizim sektörde bizlerin kimin kaşığı var? İyi bildiği bölgesi olan. Aslında bu her şeyin özeti. İyi bildiği bölgesi olan. Kendisini bölgesine tanıtmış. Rayiçleri bilen. O hani zor durumdaki mal sahipleri kimi arayacaklar? Ya benim malımı en kısa zamanda kim satarsa o lazım diye o da düşünüyor şimdi. Sıkıntıdayım, araştırıyor. Benim işim kim yapar? Alıcı kayıtları olan, pazarlama deneyimi olan, pazarlamış, biliyor bu adam, pazarlamış. Satmış, kiralamış, bitirmiş bu işi. Ve aslında eğitimler bize bunu anlatmadı mı şu ana kadar? Hep bize bunu anlattılar zaten. Aslında bizi bugüne hazırladılar. Eğer biz bunları yaptıysak, bugün de aslında hazırız bu piyasaya. Bu piyasaya hazırız biz. Farklı bir şey yok. Aslında bunları yaparak biz geleceğimizi inşa ettik. Veya edeceğiz. İşte kaşığı olanlar bunlar. Evet, bu dönemde satıcıların kime ihtiyacı var?
Kime? Önce kaşığı olana. O biraz öncekilere. Kaşığı olanlara. Yani kaliteli danışmanlara. Bize ihtiyacı var, evet. Bize ihtiyacı var arkadaşlar bu insanların. Evet, gidin gösterin kendinizi ya. Niye duruyoruz? Ofisten çıkmamız lazım. Son bir söz. 10 dakikaya sığdırdım. İnşallah daha da az oldu. Ve satıcılara deyin ki çıkın ofisten. Alın kaşığınızı. Ben kaliteli ofis danışmanıyım deyin. Bize ihtiyacı var ve deyin ki onlara. Kriz yok arkadaşlar. Fiyat var. Sadece fiyat var. Başka hiçbir şey yok. Doğru fiyatlı mal satılacaktır. İhtiyaç sahibi doğru fiyatlı mal mutlaka satılacaktır. Sadece buna ihtiyacı var. Başka bir şey değil. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.